Evet, ne gelmiş bakalım karşımıza. Essien Pogba oynayacak. Mbappe, Neymar, Rashford, Mane. Yani bu seviyede artık karşımıza gelmesi gereken kadrodan. Çok çok iyi değil. Kötü de değil. Bakalım adamın yeteneğine bakıyor tamamen oyun. Elimizden geleni yapacağız. Haydi bakalım. Haydi enerji. Saat dört olsa bile gece enerji. Üçgen kuralım burada. Evet, büyük hata yaptı. Kaleci kullandı ama çok geç. Kylian Mbappe. Boşluk arıyorum. Hemen atmak istemiyorum. Biraz relax. Güzel top. Vurdun Cruyff. Adamsın. Şut fake yapacağız birazdan. Önce bir oyuncu seçeyim. Hemen hallettik. R iki şut fake. R bir şut fake. Bruno'ya pas. Şut fake'i yedi ama kapalı önümüz bir daha. Bir daha bir daha süper. Ne geldi? Ansu Fati, Griezmann. Elmas Saul. Güzel kadro ama çok defansif orta sahası Kante, Valverde. Çok çok iyi bir kadro değil. Kazanmamız gerekiyor bu maçı. Elimizden geleni yapalım. Haydi bakalım.
Neler olur hayatta? Hayır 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 hayır. Güzel kapandık. Bir ara sen her türlü yersin onu bir ara. Adamsın. Bir daha bir ara. Vur oğlum. Vur daha ölmediler. Bekliyorum üçgeni ama yok, kapattı. Çok iyi. Evet. Van Arnold. Hemen taktiğimizi kullanalım yine. Mendy gel bakalım delikanlı. L iki şut fake. R bir şut fake. Pas. Ronaldo. Evet.
Evet arkadaşlar, yirmi altı sıfır ve tabii ki Elit bir olma maçı zor olacaktı. Karşımıza fena bir kadro gelmedi. İyi bir kadro bence. Kötü değil. Ama adam iyi oynuyor muhtemelen. O yüzden dikkatli olmam lazım. Walker stoper oynatıyor ama düşük kimya oynatıyor. Orta sahada bir yarası var. Bakalım nasıl olacak merak ediyorum ben de. Vieira savaş. Evet Vieira. Beklemedi Vieira'dan hareketi. Cruyff. Cruyff tabii ki. Tabii ki Cruyff. Devam devam devam. Haydi. Geç Varane'a evet. Bak kendisi otomatik değiştirdi. Kötü şeyler söyleyeceğim şimdi. Evet iyi savunma. Otomatik değiştirdi kendisi. Yani ben Varane'a geçmiştim ara pası atmasın diye ama bir anda Walker'dan tekrar Varane'a geçince bütün pozisyon bitti bizim için. Neyse tamam. Sinirlenirse kaybedeceğiz zaten. Evet Cruyff önümüzde kalsın. Bir daha süpersin be. İşte bu be işte bu. Mbappe. E, aman kardeşim ne yaptın? Maldini, Blanc, Pele, Eusebio, Bruno Fernandes, Mbappe, Kante, Ronaldo. Vay güzel kadrosu var. Ama buraya kadar getirdik artık. Burada kaybetmememiz lazım. Hadi iyi oyun. Hadi iyi oyun. Hadi iyi oyun.
Rashford. Rashford çok küçük hareketler. Rashford. Gol be. Rashford. O boşluğu vereceksin illaki bana. İşte bu kadar. İşte bu kadar. Cruyff, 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 Cruyff. Johan Cruyff. Güzel kapanıyor adam. Çok iyi. Bir tane daha süper be. Süper be. Ritmi atıyorsun. Güzel. yirmi sekiz sıfır. yirmi sekiz sıfır. Bu maçta hiç kaybetmedim neredeyse bugüne kadar. Ama bakalım belli olmaz bu işler. Zayıf bir kadro yine. Az önceki kadrodan sonra özellikle çok iyi tabii ki. Hadi bakalım. Önümü niye açtı? Bir daha açtı. Güzel. Çok iyi be. Çok iyi gol. Takım o kadar çok yardım etti ki burada yani. Biri sağa koştu, biri sola koştu. Çok iyi gol. Step over. Çok iyi. İyi top attı.
Early in the morning, right before the
Kötü savunma yaptım ya. Hafta boyunca iyi savunduk ama artık yani son maçlara gelince biraz konsantrasyon gitti tabii.
you're gonna have to leave soon. So I'll give you this heart of mine. It means I'm gonna miss you every time.
Çok iyi. Bekliyorum hala Mbappe biraz pozisyon alır diye.
Letting you go when the tears face.
Ne yapıyorum ya?
Let me tell you, darling, find a place.
Ronaldo. Golle bitsin Umut Bulut. Golle bitsin Umut Bulut.
We can get high, but we can run away, we can go today, we can leave the world behind.
Evet, son maç arkadaşlar. Şimdi son maçta ya çok zorlanacağız ya da çok kolay geçecek. İkisinin de ortası yok. O yüzden göreceğiz. Bakalım, ben de çok merak ediyorum. Ama son maça gidiyoruz. Evet, son maçın kadrosu biraz değişik. Yani pek ürkütmüyor ama zor olacak biliyorum. Adım gibi biliyorum zor olacağını. O yüzden görelim. Merak ediyorum ben de.
Adam çok acayip savunma yapıyor. Sinirlenmeye başladım. Açtık. Çok iyi be. Rashford gol be. Gol be. Kylian Mbappe gol be. Gol be. iki sıfır oldu. yetmiş. Dikkat, sadece dikkat. Artık buradan sonra beşe dönmem gerekiyor mu acaba ya? Çok kararsızım şu anda. seksen iki senedir bu oyunu oynuyorum ama hala karar veremiyorum böyle şeylerde. Gitti. Vallahi bastım, evet. Bitir Mbappe. Hayır Mbappe. Ayağından açma işte oğlum. Hayır hayır hayır. Bizde bizde bizde. Walker uzaklaşma bir de toptan. Walker. Ya hayır ya. Bak var ya. Gerçekten kötü şeyler söyleyeceğim yine. Çok kötü top kaybettim. Üçgeni kapattık, süperiz. Orta. Bilardo. Yakın, yakın. Uzak değil. Hayır, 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 hayır. <laughs> Ya bu oyun niye böyle? Niye böyle acaba? Şu an var ya, kalbimi dinleseniz. Neyse, yaptık arkadaşlar. Zor oldu. Savaştık, mücadele ettik ama geldi. Son pozisyon. Gerçekten. Yorucuydu ama güzel bir hafta oldu gerçekten. Videoyu bitireceğim çünkü biraz su çarpmam lazım yüzüme. Çok teşekkürler videoyu izlediğiniz için ve keyifli bir otuz sıfır oldu. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı, abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.